Samsun'un Tekkeköy ilçesinde yol ağını genişletmek ve ulaşım konforunu en üst seviyelere çıkarmak için Tekkeköy Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler Ovabaşı, Aşağıçinik, Gölceğiz, Çiftlik, Çay, Yeni Büyüklü ve Çayleyik mahallelerinde çalışmalarını sürdürüyor. Ekiplerce yeni imar yolları açılarak alt ve üst yapı çalışmaları gerçekleştiriliyor. Ovabaşı Mahallesi'nde yol genişletme, zemin sıkılaştırma ve altyapı işlemlerinin ardından emisyonlu asfalt çalışmaları tamamlandı. Çayleyik Mahallesi'nde ise yeni açılan yolun genişletme ve zemin sıkılaştırma işlemleri tamamlandı. Üst yapı çalışmalarının hazırlığı yapıldı. Aşağıçinik ve Yavuzlar mahallelerinde de imar yolu açma çalışmaları aralıksız sürdürülüyor. seksen yıllık yerleşimin olduğu Yavuzlar Mahallesi'nde yaşanan imar sorunları tamamen çözüldü. Mahallede yeni yerleşim alanları oluşturulmaya devam ediyor. Diğer yandan Ovabaşı, Gölceğiz ve Çiftlik Mahallesi'nde emisyonlu asfalt çalışmaları devam ediyor. Çay Mahallesi'nde ise taş parke, yol ve kaldırım çalışmaları yapılıyor. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar çalışmaları yakından takip ederek ekiplerden bilgi alıyor. Başkan Hasan Togar, ilçemizin gelişimi, dönüşüm ve farklı alanlara doğru büyümesinin yanında modern yerleşimlerin ilk adımı olan imar yollarımızı ihtiyaçlar ve talepler doğrultusunda tek tek açmaya devam ediyoruz. Tekkeköy her geçen gün büyüyen, gelişen ve modernleşen bir kent haline geliyor. Nüfusumuzun her geçen gün arttığı yerleşim alanlarını alt ve üst yapı, doğalgaz gibi yatırımlarla yaşanılabilir bölgeler yapıyoruz dedi.